Kürşat.
Heh, çıktım şimdi röntgenden.
Şimdi kaydın kaydın alınıyor. Şu an konuş.
Ee, bizim aile dostumuz, ortak aile dostumuz Serkan Tuğ vasıtasıyla beni çağırdı, davet etti. Bir sıkıntısı var, gelsin görüşelim diye. Ee, bugün gittim görüşmeye, altı altı çeyrek gibi. Üçümüz makamında oturduk. Geçen e, meclise gelmedin, üç dört gün önceden WhatsApp grubuna attın. Ee, önceden bana söylemedin. Bir sıkıntın var, neden gelmedin dedi. Ben dedim ki bir sıkıntım yok, rahatsızdım yazdığım gibi abi. Ee, hiçbir problem yok. Görevimizin başındayız dedim. Ee, ne gerekiyorsa bu zamana kadar yaptığımız gibi bundan sonra da yapacağız dedim. Bunları konuştuk. Derdim var senin dedi. Derdim yok dedim, hiçbir derdim yok. Ha, e, illa bir dert arıyorsan bir şey yok dedim. Yani istersen bir de kendini sorguladım. Benlik bir sıkıntı yok abi dedim. Ne istiyorsan nasıl istiyorsan o şekilde gidiyor dedim. Ondan sonra o zaman dedi ben senin istifanı istiyorum dedi. Pazartesi günü gel istifanı yaz, imzanı at, bırak dedi. Ben dedim ki o zaman dedim haber veririm ben sana abi pazartesi günü. Sen kimsin dedi, e, haber veriyorsun, ben sana yapacağım diyorsam yapacaksın dedi. Ondan sonra dedim haber veririm. Kağıt kalem getirin dedi, yazdık burada dedi, imzasını atacak, istifasını verecek dedi. Ondan sonra e, bu şeye bir döndü. Sinir krizine. Masalara, duvarlara, oralara, buralara vurdu. Dedim sakin ol. O ara bir yumruk attı, boynuma geldi. E, nefes boruma. Sakin ol dedim, tuttum. Sen kimsin de böyle yapıyorsun da şerefsiz de adam mı olduğunu zannediyorsun da imzanı atacaksın, buradan atmadan çıkmayacaksın dedi. Adamları bir tane kağıt getirdi. Çarpı attım kağıdın ortasına. Al dedim sana imza. Ondan sonra e, özel kalem Osman beni tuttu. Çaycı Nurullah'la beraber girdiler dövmeye. Serkan Tuğ da oradaydı. Serkan Tuğ da bir şey yapamadı. Ayırmaya kalktı. Şimdi geldim karakola. Karakoldan da hastaneye geldim. Darp raporu almaya.
Ee, şikayetçi oldunuz değil mi? Darp raporu, karakolda şikayetçi oldunuz bu konuda.
Tabii oldu.
Ee, geçmişte yaşanan herhangi bir şey var mı? Bunu yapması için, istifa istemesi için herhangi bir gerekçe var mı?
Evet, hiçbir şey yok, aile dostumuzdu. Ben de anlamadım. Onun için zaten sakin ol bir dur dedim. Abartısız bir yedi sekiz dakika ben sakinleştirdim bana saldırırken. Dur dedim. Belki sinirdir, krizdir geçer diye. Ama e, muhtemelen düşünüp de yapılmış çünkü birisi hemen kolumdan tuttu arkamdan. Diğer o e, Nurullah denilen çaycısıyla kendisi darp etti.
Ee, peki üstadım, e, olur da sen istifayı kabul etseydin, e, senin yerine e, yedek listeden kim gelecekti?
Yedek listeden Kerim Yürür gelecekti.
Sıra onundu çünkü ilk yedek o.
E, peki onunla ilgili herhangi bir şey geçti mi? Herhangi bir konuşma ya da Kerim'le ilgili herhangi bir...
Yok yok yok, hiçbir şeyden, konudan haberi bile yoktur, öyle bir şey yok.
Anladım üstadım. E, peki ekstra e, bundan sonraki süreçte ne yapacağına dair e, bir karar verdin mi?
Şu an Veysel Şahin geldi, arıyor. Ee, onunla görüşeceğiz. Ben e, tek M H P'li benim zaten. Yani doksan iki doksan üç yıldan beri tek kayıtlı ve delege olan M H P'li benim.
Evet.
Ben kendi partimde dururum da kim benim partimden giderse gider. Ama muhtemelen e, kendi kararlarımı bu saatten sonra kendim vereceğim.
Anladım. Yani bağımsız, bağımsız meclis üyesi gibi davranacağını söylüyorsun.
Partimde, ben kendi partimde durarak sonradan gelenler ister gider ister gitmez ama ben e, kendi kararımı kendim vereceğim.
Anladım üstadım. Başka ekleyeceğim bir şey var mı?
Efendim?
Başka eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ee, hiç yok, bir şey kalmadı. Yani diyecek bir şey yok. Ee, bir aile dostluğu da bu şekilde bitti.
Tamam üstadım. Tekrar geçmiş olsun e, olay için.
Sağ ol.
E, bundan sonrasında yapılması gereken bir şey varsa yine telefonum arkadaşlarda var. E, elimizden geldiği kadar yardımcı oluruz.
Efendim? Tamam, tamam peki.
Eyvallah.
A- aşağıda mısın sen?
Efendim?
Aşağıda mısın?
Yok, yukarıda hastanedeyim, şimdi indirecek.